Sevdin galiba Ekber.
Ha.
Peki o yediğinin ne olduğunu biliyor musun?
Yok.
Bak, bu sakerol, yani pirinç ve onchorinchus ya da bilinen adıyla Pasifik somonu. Bu balıklar tatlı sularda doğarlar, ondan sonra denizlere göç ederler. Bütün okyanusu gezdikten sonra yine doğdukları yere yumurtlamak için akarsuları gerisin geriye yüzerek geri giderler.
Balık yani.
Evet Ekber, balık. Bu arada çiğ balıktır o. Alışık olmayan bünyelerde çok yendiğinde bağırsaklarda.
Cırcır mı yapar?
Evet Ekber, cır cır.
Günaydın.
Akşam biraz fazla kaçırmışım. O yüzden geç kaldım. Gazeteleri gördün mü?
Ben pek gazete okumam.
Bize biraz izin verir misiniz? Tabii. Tadam!
Hey. Ya ayıptır.
Alışacaksın. Takmayacaksın. Ee, birazdan canlı yayına çıkacaksın. Ama ondan önce imzalaman gereken birkaç evrak var. İstersen o işi halledelim ha.
Ne evra?
Canım yayın hakları falan filan. Yayına çıkacaksın ya. Ah. Tamam. Teşekkür ederim. Sen iyi misin? Ha, istersen yarışı iptal edelim. Ya böyle yarışabileceğine inanıyor musun?
Sen hala benim kim olduğumun farkında değilsin. Yakında bütün dünya görecek kim olduğumu.
Ee, kolay gelsin.
Evet sevgili seyircilerimiz, e, Süper Türk Beyefendi bugün bizlerle beraber. Şimdi ben size şeyi soracağım. E, uçmak için hani böyle illaki elleri kolları hani şu şekilde mi şey yapılacak? Hani filmlerde falan görüyoruz ya. Hani şu şart mı? Raconu ne?
Ses. Şöyle ki, bunun belli bir kuralı yok. İstediğimiz şekilde uçabiliyoruz. Ee, göstereyim mi?
Ay yani çok isteriz biz. Göster, göster, göster. Ay inanılmaz bir şey değil mi? Hocam e, bu nasıl bir duruş? Ne diyeceksiniz? Aa, <laughs> şuraya bak, şey oldu tabii adamcağız. Baş aşağı şey yapınca e, hocam e, tabii midesindeki o şey oldu, o spazma öne doğru şey yaptı. E, Süper Türk istersen e, düzelsen in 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 değil mi yani, gelsin oraya, gelsin yanımıza ki sonra biz tekrar devam edelim. Evet. Ay inanamıyoruz ya. İnanamıyoruz. Ne diyorsunuz hocam şu duruşa?
Biz buna baş aşağı duruş diyoruz. Ama genelde insanlara önerdiğimiz bir duruş tarzı değil zaten. Şurada başın arka kısmında bizim tıp dilinde medulla oblongata dediğimiz omurilik soğanı var. Bu bölgenin fazla derecede yüksek dozda kana maruz kalması durumunda insanda halsizlik, baş dönmesi, hatta hafıza kaybı gibi durumlar bile ortaya çıkabiliyor.
İnanılmaz. Ah. <laughs> Süper Türk'te de başka etkiler de herhalde ortaya çıkıyor.
Evet.
Başka numaraları da varmış onun. Ee, şimdi bakın, e, ben de çok taze bir bilgi var. Sadece ben de Süper Türk'le ilgili öğrendiğim sürpriz bir şey var, bir özellik var. Sadece burada canlı canlı başka numaraları da varmış onun. Merak ediyorsunuz değil mi? Ediyorsunuz. Bakın şimdi gösteriyorum size, çok değişik ama hiçbir yerde yok. Bir tek burada. Bakın yapıyorum, hazır olun. Reji bu yayına gitti mi? Ay, canlı yayının şeyi diyoruz biz. E, nazarlığı gibi diyoruz. Evet Süper Türk, siz e, var mı başka bir şeyiniz söyleyecek? Evet.
Evet, burada bir şey söyleyebilir miyim?
Deyin, deyin. Deyin, mesajınızı yayın buradan. Yayılsın böyle gitsin. Evet.
Ses.
Geliyor, geliyor ses.
Buradan anneme, babama, Zeynep öğretmene ve Cengiz'e
Ay. <laughs> Ay ne alem bir şey yani. <laughs> Havalı, havalı bir gidiş doktor beyciğim, siz onu fark ettiniz.
Evet, evet, evet.
Rüzgar gibi şey yapıyor, geçiyor. O, o şekilde biz tabir ederiz. Ama süper. Nasıl Türk süper yani o şekilde bir süperliği var, onu da şey yaptık. O zaman biz e, şey yapalım, e, reklama gidelim sonra biz tekrar e, devam edeceğiz. Ay fenalık geçirdim ama sıkıntı gel değil mi? Ay süper, sen süperliğini bil. Hayır yoruldum yani doktor bey.
Ben sana söyledim oğlum. Bir tarafı kalktı bunun. Bak bize selam söylemedi.
Heh, kardeş, buralarda helal var mı?
Var abicim var ya. Vay be abim be. Yakışıklığa bak ya. Abi vallahi ben senin çok büyük hayranım. Bir fotoğraf çekilsek be abi ha?
Ya önce helaya şey etseydik.
Abicim helaya her türlü gidersin. Hemen şurası iki dakikacık kardeşini ayırsan ya. Hemen bir dakika. Ben de burada çalışıyorum biliyor musun abi? Sigorta migorta yok ama idare ediyoruz işte ha. Bir dakikacını alır abi be. Ha?
İyi peki.
Hah, eyvallah abi. Ben de şimdi yeni telefon aldım biliyor musun taksitle. on iki taksit yapıyorlar abi. Çok iyi ya vallahi. Onunla şey yapalım. Heh. Abi acayip fotoğraf çekiyor biliyor musun? Ben de böyle havalar güzel ya. Çıkıyorum böyle İstanbul'da falan. Böyle denizde menizde falan sağda solda çekiyorum yani. Hemen abi şey yapıyorum. Aha, bak abi bu da benim yeğen biliyor musun? Seni çok seviyor. Acayip hasta sana yani böyle. Bir taklitler yapıyor seni bir görsen. Koltukların üstüne çıkıyor, atlıyor, yerlerde sürünüyor falan böyle. Ben kurtardım ettim falan böyle. Acayip seviyor seni ya. Bir, bir telefon edelim buna ha? Bir alo diyelim mi yani? Acayip sevinir ha. Vallahi. Aa, doğru söylüyorsun abi. Tamam. Tamam hemen şey yapıyorum, hallediyorum ben abi. Heh. Tamam abi hazır. Heh, şöyle yan yana gelelim. Kime çektirsek ki bunu abi? Birinden rica etsek ha?
Sen neye basılıyor onu göster bana.
Heh, şuraya bastığın zaman abi. Abi sen bunu nasıl yaptın ya? Vallahi yalnız abi. Bak ben burada böyle aşağı bakarken falan çıkmışım. Sen gene böyle filinta gibi yakışıklı çıkmışsın da. Bir poz daha alalım abi. Ha? Şöyle şey yapsak. Abi. Abi. Lan adam gitti ya. Vay be.
Sen kaç yapıyorsun abi? Abi sen Batman'i dövebilir misin abi?
Dolar euro paritesi ne olur abi?
Abi ayakkabı numaranız kaç?
Reklamlarda oynamayı düşünüyor musunuz?
Askerliğinizi nerede? Bir imza alabilir miyim?
Hangi takım tutuyorsunuz?
Abi, abi bir imza lütfen.